Dostlar, arkadaşlar on sekiz Eylül iki bin on beş saat on iki on civarında en çok alım yapan ve en çok satan kurumlara bakacağız. Bu arada Bank of America'nın da neler alıp neler sattığına bakacağız arkadaşlar videonun sonuna doğru. Şimdi en çok net alım yapan Deniz gözüküyor. dokuz yüz bir milyon liralık, Tera yedi yüz seksen altı milyonluk, QNB altı yüz on sekiz milyon liralık, Marbaş üç yüz yirmi dokuz, Midas iki yüz elli sekiz, Yapı Kredi iki yüz, T E P yüz doksan bir, Garanti yüz yetmiş dokuz, Halk Yatırım yüz yetmiş yedi ve Bursa Yatırım arkadaşlar yüz altmış dört milyonluk net alım yapmış gözüküyor. Şimdi buradan kontrol ettiğimizde Bank of America bir milyar üç yüz elli sekiz üç yüz elli altı milyon satış yapmış ve borsa şu anda yüzde bire yakın artıda gözüküyor. Yatırım finansman sekiz yüz seksen beş bin, A bir Kapital'de altı yüz yirmi altı, iş yatırım arkadaşlar dört yüz otuz altı, Türk İş baktığımız zaman iki yüz altmış bir, Meksa yüz seksen bir, Vakıf yüz yetmiş dokuz, Alternatif yüz yetmiş beş, H S B C yüz yetmiş ve Oyak'ta yüz kırk bir milyon liralık net satışta arkadaşlar ilk sırada olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi hemen Bank of America'nın neler alıp neler sattığına bakalım. Bank of America arkadaşlar net olarak Tera'dan iki yüz altmış milyon liralık alım yapmış. Ereğli'den yüz doksan dört, Şişe'den yüz üç, Petkim'den seksen yedi, Kardemir'den seksen bir, Pegasus'tan yetmiş, Astor'dan altmış beş milyonluk, Aselsan'dan elli sekiz milyonluk, Trabzonspor'dan elli milyonluk ve Vişne Madencilik'ten kırk iki milyonluk net alım yaparken satış kısmına baktığımız zaman İş C T R'den iki yüz seksen bir milyonluk, Mavi'den iki yüz on yedi milyonluk, Katılım Ev iki yüz iki, Kozal yüz doksan sekiz, Sasa yüz otuz altı, Invest yüz otuz üç, Destek Kredi Factoring yüz yirmi yedi, Garanti yüz on sekiz, Akbank doksan dokuz ve Türk Hava Yolları doksan iki milyon olarak net satış yapmış gözüküyor ki dün arkadaşlar Türk Hava Yolları'ndan ciddi bir satış vardı. bir milyar T L'nin üzerindeydi hatırladığım kadarıyla. Hayırlısı bakalım açığa satışla beraber. Bakalım nedir ne değildir arkadaşlar hep beraber göreceğiz. Kanalıma aşağıdaki katıl butonundan destek üç ve üzeri paketi üye olursanız memnun olurum arkadaşlar. TikTok'taki arkadaşlarımıza profil sayfamdan abone kısmından abone olursa memnun olurum. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.